Nigel Hayes-Davis'le başlayalım. Fenerbahçe Beko kariyerini bir hatırlayalım. Grafiğimiz olacak. Grafikle başlayalım. Sonrasında Nigel Hayes-Davis'le ilgili de arkadaşlarımız güzel bir haber yaptılar. Henüz tabii resmileşmedi. Phoenix Suns söylentileri Nigel Hayes-Davis'in Fenerbahçe Beko kariyerine bakalım. Özellikle geçtiğimiz sezona önemli bir katkı sağladı Fenerbahçe Beko adına bir Euroleague şampiyonluğu, bir Euroleague Final Four MVP'liği, Euroleague en iyi takımı ödülü iki kez, Türkiye Basketbol Ligi şampiyonluğu iki kez, Türkiye Basketbol Ligi final MVP'si bir kez, iki kez Türkiye Kupası, bir Türkiye Kupası final MVP ödülü ve Euroleague'de bir maçta en çok sayı atan 50 sayıyla rekoru kıran isim Nigel Hayes-Davis iz bıraktı Fenerbahçe
Emeklerine sağlık. <laughs>
kulübüne, kariyerine. Henüz resmi değil ama muhtemelen gitti, değil mi?
Ya %99 diyelim ya. %99. Ben hatta diyordum Nigel gidecek gidecek diyordum. Sen abi hiç öyle bir hava yok diyordun. <laughs> Ama
Son bir umut vardı sanki ama
yok yani havayı bırak, Nigel 6 ay önceden başladı NBA'de kontrat aramaya. Yani gidişat zaten o yönde gidiyordu. Hani Mart ayında zaten iyicene ayyuka çıkmıştı Nigel'ın da NBA'de kontrat arayacağı. Bir de şöyle bir şey, yani bir fotoğraf çekeceksek eğer Euroleague MVP'si olarak NBA'de kontrat aramak kadar doğal bir şey yok.
çok doğru bir zaman.
Tam değerini artık tam bulmuşsun. Basketbolunu olgunlaştırmışsın. Portföy belli. NBA'de hani kısa basketbolunda şimdi şey diyorlar ya 4 numara için çok zayıf, 3 numara için de çok driblingi yok. Ya iyi de NBA artık zaten pozisyonsuz bir basketbol durumuna gelmiş vaziyette.
Oynar, hepsini oynar.
Öyle bir net bir durum yok ki. Bir de şeyi de zikrediyordu kendi röportajlarda. Evde oynamak kadar güzel bir şey yok kısmında.
Ya bir de şu bir gerçek, her Amerikalı üst düzey basketbolcunun hedefi NBA.
NBA'yi hayal eder.
Yani bir ay olur, bir hafta olur, bir sene olur.
Tabii ki.
Orada oynamak istiyorlar.
Geçirdiği evrim takdire şayan. Galatasaray'a geldiği zamanki bakış açısıyla şu an Fenerbahçe'den ayrılırkenki bakış açısı başka. Fenerbahçe'de hemen hamle yaptı bu arada. Jantunen'i aldılar.
Evet. Fiziksel gelişimi aynı şekilde. Yine mental gelişimi zaten üst düzey Nigel Hayes-Davis'in.
Jantunen haberi ne zaman çıktı? İlk hatırlıyor musun?
Paris Fenerbahçe Beko eşleşmesinde, playoff'larda.
Yani Nisan ayı. Değil mi? Evet. Baba zaten yolu bilmiyor mu Fenerbahçe Beko yöneticileri yani?
Demek ki gitmiş bir... <laughs> Doğru.
Hani ben biliyorum şurada derler ya zurnanın son deliği <laughs> bile değiliz yani.
Yok, estağfurullah.
Orada ona göre de Jantunen haberi çıkmıştı.
Rakam konusunda peki bilgin var mı? Çünkü farklı rakamlarda konuşuluyor.
Kontrat mı?
Yani burada artık sen de bahsettin, bir istek var. Oyuncunun bir isteği var. Bunun artık rakamla, parayla bir ilgisi yok. Yani yaklaşık 1 milyon euro gibi bir çıkış bedeli yazılan 9 milyon 3 yıllık Fener'in yaptığı bir teklif olduğu söyleniyor ama belki de Nigel Hayes-Davis işte hedefleri doğrultusunda bu teklifi kabul etmeyip NBA'ye gitti.
Bir kısmını cebinden verecek buyout'un. Bence tam zamanı onun için, denemek için, tam böyle kıvamı. Artık başka zaman olmaz.
Geri de döner, bir zamanda döner. Daha yaşı genç.
Dönebilir de tabii ki.
Burada sen de bahsettin şimdi. Bir yandan rakamları da, başarıları da geldi Nigel Hayes-Davis'in. Fenerbahçeli bazı taraftarları görüyorum sosyal medyada. İşte belki haklılar. Yani NBA işte bizden tam böyle şampiyon oluyoruz, başarılı oluyoruz. Oyuncu alıyor şeklinde.
Bogdan gitti. Bogdan öyle gitti.
Bogdan öyle gitti, tamam. Sayacağım birazdan gidenleri de.
Udoh gitti.
Wanamaker gitti Fenerbahçe'de de ama şampiyonluk sonrası değil. Micic final sonrası.
Final sonrası.
Micic gitti Anadolu Efes'ten. Doncic gitti, sen bahsettin. Yani Euroleague MVP'liği sonrası zaten yol, kapı oraya açılıyor. Bu çok normal. Haftaya yaptırırız onun grafiğini de. Zantabak Indiana'ya gidiyor.
Fenerbahçe'den giden.
Fenerbahçe'den gidenler. Solomon, Semih Erden, Bojan Bogdanovic, Bogdan Bogdanovic, Bjelica, Wanamaker, Nikola Melli.
Bojan Bogdanovic yeni bıraktı bu arada basketbolu.
Evet, 36 yaşında bıraktı.
36'da bıraktı.
Pierre Henry, o da gidiyor. Ve Nigel Hayes-Davis.
O Pierre Henry'e de bak çok kişi hatırlamaz onu.
Evet, ben onu unutmuşum listede.
Çok kişi hatırlamaz.
Buraya belki bu listeye bir de Tarık umarız eklenir.
Ya Jan Tabak kısmı çok eski dönem.
Yani gider. 99.
99'da oynadı Fenerbahçe'de. Sonra Real Madrid'e geldi zaten. O çok kısa denedi. Hırvatlar o dönemde Kukoç şeyiyle birlikte çok denerdi.
Mesela Solomon'u da bilmiyordum. Bu arada eksiklerim var. James White, Kinsey, Semih Erden, Nunnally, Guduric, Udoh. Bayağı bir eksiğim varmış.
Solomon ama Solomon Fenerbahçe sonrası mı denemiş? NBA'yi.
Toronto gözüküyor.
Ben Maccabi öncesi diye Efes sonrası Maccabi öncesi gibi hatırlıyorum ama
Listede öyleydi ama tekrar bir kontrol ederiz.
yanlış hatırlıyorum. Veya Maccabi sonrası Fenerbahçe arası gibiydi.
Diğerlerinde hata yok gibi. Udoh, Utah gitti 17'de. Nunnally Minnesota, Guduric Memphis.
En şeyi Marko Paşa zaten. Guduric burada.
Maccabi Fenerbahçe Toronto yapmış.
Gidip
Şimdi Sezer Afşar uyardı Solomon.
Maccabi, Fenerbahçe, Toronto. Güzel. 100. yıl artı 2008'de de vardı. Doğru.
Enteresan.
Enteresan.
Kinsey de mesela unutmuştum. O da 2008'de Cleveland'a gitmiş.
Terence Kinsey. Terence Kinsey. Evet. Yani Marko Guduric'in gidişi, dönüşü ve verdiği verim Başka. Nigel'da yolu açık olsun. Bogdanovic zaten Hırvat olan değil de Sırp olan diyorum.
Bogdan.
Bogdan Bogdanovic'i diyorum. Çünkü Boyan'ın gidişi de mesela Obradovic çok aslında kızmıştı. Bjelica'ya da öyle. Çok kızmıştı yani hani.
Udoh da aslında hedefi doğrultusunda gitti yani. Onun da belki parayla, evet Nigel, parayla işi yoktu onun da Udoh'un da.
Tabii o aynı Nigel profili o da. Nigel profili. Evet o da ama onun da yani nasıl bir ah aldıysa Udoh'un bir daha beli doğrulmadı.
Sonra kariyeri bitti neredeyse.
Yani çok klas pivottu yoksa.